Kafa ve top yandan dışarıya çıkıyor. Büyük Şenol topu kapıyor. Ön tarafında offside yok. Rıdvan ceza sahasında. Rıdvan ceza sahasında. Arkaya çıkarırsa gol pozisyonu. Şut pozisyonunda. Şut defanstan döndü. Büyük Şenol ikinci vuruş bu sefer kale ağzında. Atak yine devam ediyor. Hakan. İki oyuncu Malatya'dan tehlikeyi savuşturuyorlar. Aykut. Hakan. Hakan ceza sahasında Hakan. Hakan ceza sahasında top isteyen oyuncu Oğuz. Şut pozisyonunda vurmadı. Arkadan Büyük Şenol. Şut ve gol! Mükemmel gol. Büyük Şenol topa çok güzel vuruyor ve ağlara yolluyor. 35. dakika. Gol Büyük Şenol'dan. Fenerbahçe 1, Malatyaspor 0. Çabuk gelişebilirse Fenerbahçe hata tehlikeli olabilir. Hatta 4'e 3 gidiyor Fenerbahçeli futbolcular. Malatyaspor savunmasında şu anda az adam var. Hakan topu sol tarafa atarsa gol pozisyonu. Hakan kaleci de geçti. Top Hakan'da. Kale bomboş, şut. Defanstan dönüyor. İkinci hamle. Yine defans tehlikeyi savuşturuyor. Aykut. Aykut, Rıdvan ve Oğuz. Aykut yürüyor. Sol tarafında Oğuz. Oğuz şut pozisyonunda şutunu atıyor. Nefis kurtardı bu sefer Carlos. Ve Yusuf Namoğlu ilk yarının skorunu belirleyen düdüğü çalıyor. Ünal savunmadan çıkan oyuncuyu kaçırıyor. Kaleci kalesini terk etti. Vuruş top ağlara mı gidiyor ve gol! Top ağlara gidiyor. Bekir topu Feyzullah top ağlara yollayan oyuncu. Fenerbahçe savunmasındaki bir anlık hata. Geriden çıkan ve topu ağlara yollayan oyuncu Feyzullah durumu eşitliyor. 1-1. Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan sol tarafa doğru bıraktı topu. Aykut orta arka tarafa kafa pozisyonu, top yandan dışarıya çıkıyor Nezihi. Çok güzel yere geldi Nezihi ama vuruşunda top direğin yanından dışarı çıkıyor. Bekir. Ceza sahasında gol pozisyonunda şut. Schumacher mutlak bir gol önlüyor Erkan'ın vuruşunda. Rıdvan. Rıdvan. Sağ tarafta güzel pas Oğuz, ceza sahasında Oğuz. Son çizgi arka tarafa gol mü gol? Nielsen. Nielsen Rıdvan'ın nefis pasını ağlara yollamakta. Zorluk çekmiyor. Dakika 86, gol Nielsen. Fenerbahçe 3, Malatyaspor 1. Evet, karşılaşmanın skoru Fenerbahçe 3, Malatyaspor 1. Sayın Veselinoviç'ten maçın bir değerlendirmesini rica edeceğim.
Was sagen Sie über diese 90 Minuten?
Das Richtige, dass unsere Mannschaft gekämpft, 90 Minuten, nicht gut gespielt, aber gut gekämpft, drei Tore geschossen und wir sind zufrieden.
İyi oynamamamıza rağmen iyi mücadele ettik. Bu mücadelenin sonucunda da 3-1 kazandığımız için mutluyuz.
Milli takımdaki oyuncuların yorgunluğu bugünkü karşılaşmada gözlendi mi?
Die Spieler, die in der Nationalmannschaft gespielt haben, die sind ja jetzt müde. Haben Sie das heute gemerkt, dass die müde sind?
Nein, ich habe das verkehrt gesehen. Josi, Rıdvan, die haben sie gelaufen bis zum Schluss. Gekämpft, gelaufen und gut gespielt. Besonders letzte 10 Minuten, Rıdvan hat sehr gut gespielt.
Ben bunu daha değişik bir şekilde gördüm. Özellikle ikisi de çok iyi mücadele ettiler. Rıdvan son 10 dakikada çok çok daha fazla mücadele etti.
Önümüzdeki haftalar için Fenerbahçe'nin bugünkü pek başarılı bulmadığı futbolunun sonrasında neler söyleyebilir?
Ja, was können wir jetzt sagen für die Zukunft, weil wir heute auch nicht so gut gespielt haben?
Wir haben keine Angst vor unserer Mannschaft. Unsere Mannschaft ist wichtiger jetzt, dass versammelt die Punkte und in kleiner Zeit, in der wenigen Zeit wir werden schon viel besser spielen und viel mehr gewinnen.
Şimdi biz takımımızdan ilgili bir problemimiz yok. Biz takımımıza güveniyoruz ve takımımızın iyi oynayacağını da biliyoruz. Ancak tabii şu an mühim olan burada puanları toplamak. Puanları da topladığımıza göre Fenerbahçe takımı çok yakın bir gelecekte yine eski hüviyetine kavuşacaktır.
Danielsen, you scored your second goal in the league yesterday against Malatya, and we know you score more and more goals in training.
Ligdeki ikinci golünü Malatyaspor'a attın. Biliyoruz ki antrenmanlarda çok daha fazla gol atıyorsun.
What is between match and training?
İdmanlardaki ve maçlardaki bu gol farkı neden?
<laughs> Listen, in the training, it's you always have to do the best you can do, and always try the best you can do.
İdmanda yapmak istediğimi, yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
And now I've been here for 2.5 months, and now it seems to go better and better.
Sadece 2,5 aydır bu ülkedeyim. Her gün daha da iyiye gidiyorum.
I'm getting used to the other players is getting used to me, and my training is more relaxed now, and I'm just getting better now in shape also, I think.
Arkadaşlarımın benimle, benim onlarla her geçen gün anlaştığımız, daha iyi anlaştığımız bir gerçek. İdmanlarda tabii ki daha rahatım. Ama yakında maçlarda da olacağım ve goller o zaman gelecek.
Yeah.